Kartın önündeki hayvan ölsün. Balıkçı çekersin değil mi? Kuzen bir şeyler kuzen. Kuzen açan çarpmanın amını yurdunu sikeyim he mi? Bu arada arkadaşlar zaten bu maç gidici gibi duruyor. O yüzden yorumlarda çok görüyorum. Abi aylar oldu kız tavlama taktiği vermiyorsun. Kuruduk bittik lanet girsin falan böyle şeyler yazıyorsunuz. Evrimli bombacı buradan vuruyordu galiba. Çok güzel cadı. Ah be, cadı hasar yemiyormuş ki. Olsun, kaleyi yiyor en azından. Tesla'yı gene böyle kuralım. Bu sefer balon için hazırlıklıyız. Bir tane daha vur bombacı. Neyse, bayağıdır kız tavlama taktikleri istediğinizi fark ettim. Böyle arkadaşlar tanımadığınız düğünlere katılın. Hiç tanımadığınız etmediğiniz. Orada zaten kimse birbirini tanımayacak ama herkes şey diyecek. Ulan bu karşı tarafın akrabalarındandır falan. O yüzden kimse kimseye kötü davranmaz o tarz yerlerde. Siz de bunu kullanarak gideceksiniz, bir kızı dansa kaldıracaksınız falan filan. Bir yandan savunma yaparken bir yandan kız tavlama taktiği vermek ne kadar zormuş. Neyse şöyle yapalım. İşte gideceksiniz bir kıza diyeceksiniz ki ya hanımefendi ben sizi gördüm işte çok beğendim falan filan. Eyvah balon. Ondan sonra kız sizle zaten dansa kalkacaktır yani. Neden? Çünkü orada der ulan der bu bizim belki yakın akrabalardandır falan. Sonra der annem babam bana kızar bak işte akrabamız seni dansa kaldırmış nazikçe bir düşünce yapmış falan. Neden şey yapmadın, kabul etmedin bu dans falan diye. Yani tanımadığınız düğünlere katılarak milleti dansa kaldırarak da kız tavlayabilirsiniz. Bu taktiği 2 gündür düşünüyorum ama anlatmaya gelince pek iyi anlatamadım. Siz onu anladınız yani. Neyse. Çek artık, çek artık. Ya sen orospu çocuğusun ya. Bu kadar bekliyorsun bekliyorsun. Eceliyle ölüyor kartlar. Amına kodumun evladı. Vur çek artık. Ya ne geri zekalı bir <laughs> İskeleti çekmiş orospu çocuğu. Bekliyoruz orada ne yapıyor diye böyle. Ya yok gerçekten ben çok iyi tahammül ediyorum buna ya. Vallahi çok iyi tahammül. Kuzen biz seninle eskiden de arada kavga ediyorduk. Hatırlıyor musun? Bir bayramda sen benim gözüme parmağını sokmuştun. Ben de seni boğazladıydım amına koyayım çocukken. <laughs> Hatırlıyorsun değil mi?
<laughs> Hatırlıyorum, sonra ben de sana bir tane tokat attıydım.
Lan siktir öyle bir şey olmadı. Tokat atmadın amına koyayım ya.
Attıydım bu arada.
Yemin et.
Yemin ederim.
Hiç hatırlamıyorum. Bunu niye videoda söylüyorsun? Amına koydum böyle bir şey yaptıysan.
Olur böyle şeyler. Kuzenlerle kavga.
Gerçi biz o zaman ilkokulda mı neydik ama değil mi? Öyle bir şeydi herhalde. İkinci sınıfa mı gidiyordum ne?
Ne alaka? Çok küçüktük la.
Küçüktük.
Aa, kaça gidiyorduk?
Bana tokat atmış pezevenk.
Gittim hatırlamam.
Hiç hatırlamıyorum öyle bir şeydi. Diyoruz. Aa balıkçı çekiyor. Subhanallah balıkçı kart çekti. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Neyse herhalde balıkçı kazanacağımızı anladı. Ben de iş yapıyorum demek için orada çekti. Yani onu söyleyebilmek için. Kraliyet evi vur bir tane daha. Kes, bir daha emoji atmayacaksın. Sol kuleni alırım yoksa. Evet, bu arada size tazıyla tavşan hikayesini anlatmış mıydım? Büyük ihtimalle anlatmadım. Bilerek soruyorum bu soruyu. O yüzden anlatacağım için soruyorum yani. Tazıyla tavşan sürekli böyle ormanda yarışıyorlarmış. Tazı deyince aklınıza oyundaki bu aptal aptalsı gelmesin bu arada. Normal, gerçek hayvan anlamında tazıdan bahsediyorum. Neyse yarışıyorlarmış ama tavşan sürekli tazıyı geçiyor.
Tazı artık dayanamamış ya demiş. Be tavşan demiş. Küfretmemiş tabii. Be tavşan demiş sadece. Benim bacaklarım senden daha uzun ama demiş. Sen hep beni geçiyorsun lan demiş. Bu nedir bunun hikmeti demiş. Ondan sonra tavşan da demiş ki çünkü demiş. Sen demiş hep başkaları için koşuyorsun. Bense kendim için demiş koşuyorum demiş. Öyle değil de tazı aa demiş. Biz de bundan sonra o zaman kendimiz için çalışalım demiş. Ne alaka şimdi? Bunu oyunda neden söyledik derseniz. Arkadaşlar videoda boşluk olduğu zaman insanlar videodan çıkıyor sıkılıp. Ben de böyle saçma sapan şeyler anlatmaya başladım yani. Kıvılcım sen bizimki önce vursun. Ama adam aynı zamanda enerjiyi toplamadı ki sen niye bekliyorsun? Amına koydum. İkiniz de Kıvılcım değil misiniz? Geri zekalılar. Bizimki enerjisini hızlı topladı. Adam gitti bizim şövalyeye vurdu bir tane. Gene enerjisini topladı. Bizimki mal mal bakıyor avel avel. Yarasa bırakıyorum. Onu bunu bırak siktir et şimdi.
Gitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben.
Manita ne yapıyor kuzen? Var mı?
Tam o anda
Manita vardı.
Vardı şu an yani geçmiş zaman var orada.
ummadığında bir güneş parlar bazen.
Şu an yok mu?
Gitti derken her şey elden gitti derken sabrettim.
Yani artık yok.
Neden?
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Artık yok hacı. Hacı sıkıldım.
La siktir oğlum. Doğru söyle amına koyayım. Ciddi soruyorum.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Niye sinir oldun lan? Bol şans dedim. Bir daha diyeyim bakayım aynı emoji atacak mı? Bu sefer atmıyor. Yandan adam gereken emojiyi attı. Bu sefer ağladı adam. İşte bunlara böyle yapacağım. Toksik emoji açacağım. Deneyeyim bakayım sakinleşecek mi? Atıyorum toksik emoji. Evet gerçekten bak sakinleşiyor. Ağlamaya başlıyor. Bu adam farklı bir psikolojik vaka bu. Kıvılcımın orada bir tane kaleye değdirebilmesi bile mucize arkadaşlar. Boş verin. Ne oldu orospu çocuğu? Ananı sikeceğimi mi anladın oysa ki? Oysa ki ananı sikeceğimi mi anladın oysa ki? Oysa ki ananı sikeceğimi mi anladın? Ne oldu? Ne oldu? 20 değil 40 galibiyet yapsan ananı sikmeye... Neyse. Neyse. <laughs> Mini Pekka yapma be orospu çocuğu be. Ya acı bana be orospu çocuğu be. Ya acı bana orospu çocuğu. Acı bana orospu çocuğu. Acı bana be. Artık yapma be kafir. Yapma artık be kafir be. Ha ha. Bunları da attım o yüzden. Hadi. Hadi vur. Hadi vur. Çok gel orospu çocuğu. Oyun böyle oynanıyor. Dünya 54. olsan ne olur? Hepinizden daha iyiyim. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Herkese yerini bildirmek gerekiyor arkadaşlar. Öyle roket atayım, Tesla atayım. Böyle değil. Oyun böyle oynanmıyor. Oyun böyle oynanmıyor. Bakmayın şu oyunu sinirle değil sakin oynasam var ya bunların gelmişini geçmişini yerini yurdunu bildiririm ben. Nerede olduğunu böyle konum gibi gösteririm.
First question. They said, bro, if they put you in the same room with a Japanese girl, they said, what would you do? Well, I guess they're locking me in. I would wait for the door to open. Well, let's say I would wait for the door to open with fear and anxiety.
Adam.
Evet beni iyi susturdun diyor. Ağzım açıktı kapatıverdin diyor. Seninki çok büyükmüş diyor. Ben de bir topu bu kadar dedim. Bu görünen kısmı dedim yani. Biraz sinir olsun. Baksana. <laughs> Ağlama lan. 3 taç çekeceğim sana. Bu arada son 10 videoda ne beğeni atın dedim ne abone olun dedim. Çok güzel bir şekilde abone oluyorsunuz. Abone olanların ismini de görüyorum bu arada. Teşekkür ederim. Ama şu beğenileri biraz arttırın bakın. Şimdi bu konuya girince moralim bozuluyor. Geçen bir tane TikTok'ta bir tane kadın var gördüm. Böyle obezite, şişman bir kadın. Şişmanım ama güzel değil miyim diye bir video paylaşmış arkadaşlar ve 2000 beğeni almış. Biz yani şu kadar güzel videolar çekip de 100 beğeni alıyor. O kadının 20'de biri kadar. Matematiğim kötü ama galiba doğru. 20'de biri kadar. Bize yazık, günah yapmayın. Yakışmaz arkadaşlar. İcap etmez. Şu beğenilere abanın yani. Teşekkür ediyorum. Attığınızı varsayıyorum. Oduncu kaleye gelebilir. Onun öyle sapkın alışkanlıkları var. Şöyle önünü kes.
Seçtik. Bence tasarımı güzel. Şimdi baktığınızda hakikaten karizma olmuş bence yeni dev goblin evrimi. Ve bugün muhtemelen fikrimiz
Tipini çok kötü yapmışlar bu arada. Şey gibi değil mi? Hani böyle otobüse dedikoducu teyzeler olur ya böyle o surat aynı şişkinlik, farkında mısınız bilmiyorum. Alttaki de ben gibi durmuş mesela o çenede. Aman. Neyse evrimi tabii böyle yorumlamamak gerek. Bu arada arkadaşlar geçenlerde yorumlarda gördüm. Biri yazmış abi babaannen hastaymış hala arıyorum arada konuşuyoruz falan diye. Babaannemi aradım gerçekten seni arıyorlar mı diye. Oo çok arayan var falan dedi. Babaannemin numarasını gene böyle bizim takipçiler bulmuş. Babaannemin numarasını bulmanızda o kadar büyük sıkıntı yok da benim numarayı bulmayın. Zamanında çünkü benim numara da bulunmuştu. Ben bayağı bir problem yaşamıştım. Şöyle bir tomruk bırakalım. Ayrıyeten bir Tesla. Sınav haftası falan böyle millet beni arıyordu. Sabah zaten sınava gireceğim. Gecenin ikisinde üçünde böyle kadın sesi dinletiyorlardı bana sapık sapık. Bizim takipçiler yaptı bunu evet. Küfür ediyordum bu sefer kırılıyorum abi küfür etme diyorlardı gene arıyorlardı beni. Yani çok çektim. Benim numarayı bulsanız görseniz bile görmezden gelin. Bu arada arkadaşlar yorumlarda bazen görüyorum içerik ayağına en favori destenle falan oynuyorsun diye. Ona da bir açıklama getireyim. Ben iksir golemi normalde hiç kullanmıyorum. Hani Royal App'ten falan girip istatistiklerime falan bakabilirsiniz yani hiç kullanmıyorum. Burada da 3 taç çektik amada. Hala alabiliriz. Galiba domalttık bunu. Al artık. O be Ahmet'i da domalttım. Ahmet isme bak. Ahmet. Ahmet'i da kudurttum. Ahmet'i. Ahmet isme bak. Amına kodum daha Ahmet yazamıyorsun. Ayrıyeten hemen bir Tesla. Tesla'nın şimdi dalgası bayağı bir iş yapacak orada. Bruh. Şöyle bir Goblin yıkıcı. Tamam. Gönder roketi. Japon'a yenilecek değildi ki. Roket tabii ki yetişecek ya. Ben adamın böyle amına koyuveririm. Evet. Ulan bu desteğiyle bile yeniyorum lan sizi. Supercell. Supercell gönderdiğin adamı bu desteğiyle bile amına koyuyorum gönderdiğin adamı. Supercell bak bu emoji sana. Amına kodumun topları sizi. Beni oynattığınız desteğe bak lan. Bu arada arkadaşlar hem TYT hem AYT sınavı da bugündü. Bitti artık. Sınavınız nasıl geçti? Böyle zor soruları falan yorumda tartışıp birbirinize sövebilirsiniz. Onun cevabı şu olacaktı, bu olacaktı tarzında. Ben de bu şekilde yorum kasmış olayım. Bir yandan dışında biz bize şurada 250 bin, 300 bin kişi falanız. Şunu da söyleyeyim. Sırf video çekmek için otel kiraladım. Günlüğü 1500 TL'den 3000 lira iki tane video için verdim. O yüzden şöyle yorumlarda falan bu adam iksir golemi mi oynuyor oğlum?
Biz konuşacağız derken hiçbir şey fark etmedik. Şöyle bir silahşör bırakalım. O yüzden beğeniye, yorumlara falan abanalım yani. Şöyle
Oh, Guardian.
dışında videoların bu aralar kısa olmasının bir sebebi var arkadaşlar. Bizim üniversitede final sınavlarının zamanı. Benim sadece bir tane dersim kalmıştı. Alttan aldığım bir ders var. O yüzden Eskişehir'e gitmem gerekti sınava girmek için. Pek de fırsat bulamadım. Hani video çekebilmek için rahat rahat. O yüzden videolar bir tık kısa oldu yani. Merak etmeyin, merak etmeyin. Maç zaten her türlü bende de. Şöyle bir alev topunu gönderelim. Rahat bir maç. Ne oldu lan? Bir iskelet. Gene maç bende, sıkıntı yok. Sağ tarafın canı zaten az. Orada bir ara Tomruğu kaçırdık ya. Pardon lan, Tomruğu değil, havanı kaçırdık. Adam hiç beklemediğim anda evrimli dev kartopunu bir attı. Ben kuleyi aldım zannettim. Maçı bıraktım orada. Adam orada iki tane havan dikti. Az önceki maç o kadar garipti ki gerçekten adamla anlaşsaydık aynı anda seninle kule alalım diye beceremezdik. Daha doğrusu biz becerirdik de adam Japon diye anlayamazdı olayı. Ya Tekin, sence dünya düz mü geoid mi demiş. Dünya düz arkadaşlar, evet. Tamamen NASA falan yanılıyor. Yani aslında uzaya hiç. Abi Yusuf adında bir arkadaşım var. Japon bir kıza aşık olmuş. Ne yapabiliriz, tavsiyen var mı? Gidip ailesinden isteriz, eğer vermezlerse kaçırırız tabii ki. Yani tavsiyeye hiç gerek yok. Yusuf doğru yoldasın kardeşim. Japon kadınları ben de beğeniyorum. Japonlar ve Koreliler çok güzel çünkü. Çocuğu sıyrılıp sola gelmiş. İyi oyundu değil mi? İyi oyundu diyeyim hadi. Öyle zannet. İyi oyun zannet. Bravo diyor orospu çocuğu. Heh, giriyor ananı avradını sikeyim. Anası sikildi orada. Cehennem ejderi basıp böyle koç binici atıp yıldırım atmaktan son anda da kart gözümüzden kaçmış. Kraliyet aleti hala diyor bravo diyor. İyi oyundu diyor böyle orospu çocuğu kahpe gibi. Evet arkadaşlar, yeni bir akım çıkmış. Kendimize göre en iyi Clash Royale kartlarını sıralıyoruz. Zarganalar geldi. Bunu doğrudan 8'e koyabiliriz. Akıma saat gece 1'de sokaktan pezevenk gömleğimle beraber katıldım. Zehir fena bir kart değil. Bunu 5'e alalım. Gerçi yüzümüz daha net gözüksün şurada. Işık olan yerde kalalım. Yani şifacı sadece golem ve iksir goleminde oynandığı için bunu 7'ye koyabiliriz. Bir diğer kart silahşör. Silahşör çok güçlü bir kart. Bunu 4'e koyalım. Bombacı gelirse doğrudan 1'e koyacağım. Buzru yani tamam güçlü bir kart, güzel bir kart ama öyle olmasa da aramayız. Mezarlık. Ya mezarlığı çok kullanmıyorum. Bunu 6'ya koyalım. Bombacı aslanım benim, aslan evladım. İşte bunu 1'e koyacağız. Goblin fıçısı da güzel karttır. 3'e koyalım. Acaba ona ne denk gelecek onu merak ediyorum. X'ini 10'a koyabiliriz. Arkamdan motor geliyor. Beni ezmesin, şöyle bir kenara çekileyim. Burada hapishane kaçkını geldi. Bunu da 2'ye koyalım. Yani motorun da böyle sesi gelsin videoda diye bir götünü yırtmadığı kaldı ama en azından bakayım akımı tamamladık. Tamam. Busun be. Vallahi iş yapıyor. Bir tane olsa orospu çocuğu gibi maçı satardı ama bak burada 4-5 tane olunca tekrar cadıyı çekeceksin mi oradan? Adamsınız lan siz, nasıl bir şeysiniz? Taşağına kurban. Şöyle bir pardon. Videoda olduğumu bir an unuttum. Şöyle tekrar bir balık. Şimdi şu anlık ne alsak? Şu LGBT bireyini alalım, mavi bereli.
Hello, I am Fisherman. I am a gay card.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin?
Hypnos never liked.
İki orta bir sade, haydi bana müsaade.
Eşit bir eşleşme olsa ben bunu çok rahat domaltırdım. 3 taç çekerdim ama ay ananın avradını sikeyim orospu çocuğu. Hala emoji spamlıyorsun. Gerçekten bu mesela işte bunun ailesini falan bulacaksın. Üremelerini engelleyeceksin. Bak senin yaptığın çocuk bu oluyor diyeceksin. Bak orospu çocuğu oluyor. Neden prezervatif kullanmadın diyeceksin. Kafasına vuracaksın bir tane.
Aman Allah'ım, yeni yıla girdik. Çok mutluyuz, huzurluyuz. Topluca mesaj atan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni yılda da size sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllar diliyorum derken adam arkadan ateş açıyor. Biri vuruldu galiba.
Biz de iyi oyundu diyelim o zaman. Evet amama koydun diyor. Sen benden çok daha iyisin diyor. İlk defa böylesini yedim diyor. Ben de gerçekten ikiye yardım seni dedim. Yalnız yanımda sinek var. İkide bir konup duruyor. Şunun amına koyamıyorum da video çektiğim için neyse. Arkadan bir elektro ruhla çıkalım. Doğrudan bir goblin fıçısı atalım. Sinek burnuma konuyor. Amına koydum, sunum yaptırmayacak orospu çocuğu bana ya.